Şimdi de sivitlerin büyük yaş olanlarını tanıtacağım size. Bu şekilde bir papçımız var. Çocukların şu anda büyük yaş grubunun sevdiği bir karakter. Dijital baskılı, iki ip ve likralı kumaşı. Hiçbir şekilde baskıda bozulma olmuyor. Bunun garantisini veriyoruz. Şu şekilde lacivert rengi. beş altı yaşı var elimde. yüz on santim ölçüsü. Aynı modelin yedi sekiz yaşı da mevcut. Bu şekilde yüz yirmi iki santim. Sivitlerimiz sadece yirmi beş lira. Bu şekilde bir file tişörtüm var. Sivit şortu. Bu da dokuz on yaş, yüz otuz dört santim ölçüsü. Ve papçının on bir on iki yaşı, yüz kırk altı santim ölçüsü. Ee, şöyle söyleyebilirim. Kumaşı biraz likralı, esnek. Ee, ama bir yaş büyük olarak alırsanız daha iyi olur. Kalıpları bir yaş küçük diyebilirim size. Şurada da bir tane Kral Şakir'imiz var. Bundan da çok sattık. Şöyle açarsam kalıbını görürsünüz. on üç on dört yaşı. Bunlar da tek kaldı elimde. yüz elli sekiz santim ölçüsü. Dijital baskılı gene aynı şekilde. yirmi beş lira fiyatı. Kapıda ödeme ve şeffaf kargo seçeneğimiz mevcut. Abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayalım.